Son 30 saniye.
Just hide, hide, hide.
Dolduruyorum.
O kadar iyi biliyordum ki senin oraya zıplayacağını.
Onu vursan G2'yu arıyordum ha.
Ucuzcu.
Helal!
Left.
One enemy remaining.
Holy Jet?
Ne avradını. Devam devam. Ananı avradını.
Ne yaptın?
Get out of my way.
Kanka bu ne şimdi? Bana bunun ne olduğunu biri açıklasın.
Short.
Player standing.
Nice. One is B.
Nice.
Nice guys. One shot.
Okay.
Nice chat. Let's go. Smoke a default. Not come behind, by the way.
Yeah.
I have one smoke.
Var ya.
Got him.
Ha gayret next.
Aa, site'dalar.
Ben vurdum sana.
Get out of my way.
Poison gitti.
Helal.
Spike down A.
Bu ne amına koyayım?
No charges left.
Altı mermi.
One enemy remaining.
Ver ace'e.
Uy.
Helal be. Adam oynuyor. Gel lan.
Ah be.
He's behind the wall. He's behind the wall.
Here.
On the right.
Imposter killed.
Well done.
Ultimate is ready.
Aha. Battle Sage. Al smoke.
Gerçek biraderim Sage. Onu terk edin.
Sen var ya ne kadar hain bir insansın.
One enemy remaining.
Sage diyorum sana. Ace. Go ace, go ace, go ace,
Salmam ki.
Ya.
Öldü.
Ultim hazır.
Hadi Arda, Arda hadi.
Helal lan sana. Hey sipopçu musun? Bak hareket kes. Bak.
CT vuramadım.
56 work yapacağım lan hadi.
Oğlum.
Guys.
Nice lan. Şurada lan. Bir tane daha smoke at. Two, two more heaven.
Last player standing.
Nice!
Clutch.
Enayi.
One enemy remaining.
Onu da buradan.
Stay down.
Çözsene lan yine.
This is nothing.
Ya Oğlum bu ne? Kanka bilmiyorum.
Three.
One enemy remaining.
Main olabilir.
This
Bu elde mi yoksa kaç?
Öldü bir tane.
Last player standing.
110 vurdum.
Revealing area.
110.
One enemy remaining.
Ne yapıyor lan? Nerede bu?
Duvar kıracak.
Oy! Tin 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 mi tin tin diyorum sana ya.
Spike A'da düştü.
Bomba hala orada. Biri B'de.
Bir düşman kaldı.
Nice, son B, son B.
3, 2, 1, 0. Smoke geldi.
Bir lazım bana. 55 cyber.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Yalana bak ya.
<laughs>
Çanta yolda. Söndü.
Bir heaven var. Bana neydi attı?
Backside'da, backside'da.
Ohoho.
Spike down, attacker spawn.
Pikle lan. One tap atacağım.
Headshot.
Pikle lan, bir tane atıp döneceğiz işte ama. Ne uğraştırıyorsun ki bizi? B'de de bir tane atacağız şimdi. Bak B'de de bir tane atacağım diyorum ya.
A short 2. Droning.
One enemy remaining.
Kör kör vurduk yalandan.
Şu anda S'nin yerini bilmiyorlar. Esti bakalım. Esti ilkini buldu. Devamında getirebilecek mi? Esti 2'yi de buldu. Taybe'yi de buldu.
Oh.
Esti Elhadron'u da buldu burada. Esti Reaper'ı da buluyor bakalım.
Evet.
Yani Esti'den cidden istenilen performans geldi diyebiliriz herhalde.
İki round önce demek istediğimiz şey buydu.
Kesinlikle. Ve Lixu hala tek atmaya devam ediyor. Fütursuzca tek atıyor. Durmadan tek atıyor. Evet. S'e teşekkürler.
Ultim hazır. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal. Ay ne diyorsun?
Çok para.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
What? Masuma ne oldu?
Aynen. Kuramadım. Ah, kurmuşum.
Solun.
Dur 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 dur.
Oy!
Of! Of! Oh my god.
İnternet
Herkesin işi belli.
Ne oluyor lan?
I'm full fucking blind.
Oğlum bir anda
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz bu oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
One garage.
Abi bana cross ikisi.
Side. O da side.
Spike A'da.
Yatın lan!
Lamba geldi. Öyle. Box olabilir.
Aa!
Short.
Vurdum ona da.
Aha.
Jet'i gördün, Jet'i gördün. O sol üstte attı herhalde ya. Herhalde oraya attı.
Son 30 saniye.
Bir can, bir can o.
İndi aşağı indi.
Diyor bir can. Ya. Backside half. Altta backside altta.
Zaman.
Kur kur.
Kur kanka kur.
Bir düşman kaldı.
Arkaya en son arkadaydı bu çocuk herhalde.
Evet.
Tamam pus bir yere.
Arkada trap var, arka değil şu anda.
Bu trap trigger'dan bir şey oldu ama.
Oy.
Flash atayım mı?
Last player standing.
Hayır hayır, yakalanmak istemiyorum. Neler diyorsun ya sen?